yirmi bir Aralık iki bin yirmi iki senenin son günleri arkadaşlar. Bahçekapı'dayız. Gördüğünüz yeni cami. Burada da tarihi Çeşme Valide. Çok tarihi bir mekanı göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Evet. Hacı Bekirzade Ali Muhittin. Burası bin yedi yüz yetmiş yedide kurulmuş. Tarihi bir bina. Tabi tamirat görmüş. Evet, görüyorsunuz. Şimdi izin aldık. Birazdan içeri gireceğiz. Önce dışarıdan bir vitrinden gösterelim arkadaşlar. iki yüz kırk beş yıllık firma. Tarihi şekerci lokumcu. Ee, lütfen kanalıma abone olup yorum beğen yaparsanız çok sevinirim. Ee, yeni sene herkese bereket getirsin. Önce şuradan fotoğraflardan başlayalım şöyle. Evet, şurada biraz yansıma var ama ışığın verdiği. Evet, Osmanlı'dan kalan tarihi fotoğraflar. Buranın olduğu yer. Evet, insan duygulanıyor arkadaşlar. Bu da Cumhuriyet'in ilk yılları. Burada çok meşhur bir fotoğraf. Evet. Şimdi vitrini gezelim. Vitrinin ahşapları arkadaşlar böyle tahtalar halen orijinalliğini koruyor. Kepekler bile hatta otomatik değil. Kepekler bile eski şeyler. Evet, şöyle burada şeker var. Lokum. Evet, burada tarihi çanaklar var. Evet, burada bakır fincanlar. iki yüz kırk beş yıllık firma. Yine burada böyle tarihi, evet. Hacı, Hacı Bekir Zade Ali Muhittin. Evet, burada da çok büyük bir baston şekeri var. Evet, yılbaşı yakın şekerlemeler. Şuradan yine çeşitleri gösterelim arkadaşlar. İçeriden de izin aldık. İçeriden de size yardımcı olacağız. Evet, muazzam bir görüntü var. Evet, çeşit çok. iki yüz kırk beş yıllık firma. Burada bunlar e, herhalde eski şerbetleri, şerbet kültürü Osmanlı'da şerbetleri andırıyor. Evet, burada gene bir kahve çekme makinesi var görüyorsunuz. Evet, burada da gene bir kahve öğütme makinesi, Osmanlı'dan kalma tarihi bir makine. Üstte kol var, çeviriyorsunuz. Kahve alttan toz olarak. Evet, tahta bir alet. Çok değerli, çok tarihi bir kahve çekme makinesi. Evet, gerçekten ben de ilk defa görüyorum. Aşağıda da tarihi. Evet, vitrinin bu tarafına geçsek gene klima hariç her şey doğal diyebiliriz. Burada gene lokum çeşitleri var böyle.
Evet, böyle. Burada şekerler var gene. Evet, vitrinden yansıma oluyor arkadaşlar tabii. Işığı bizden kaynaklanmıyor. Işığın yansıması. Gene burada lokum çeşitleri var. Gene burada lokumlar var. Rengarenk. Evet. Kuruluşu bin yedi yüz yetmiş yedi arkadaşlar. İnanılır gibi değil. Evet, burada her çeşitlisi var lokumlar. Fındıklı, fıstıklı, cevizli. Evet, burada da ilginç bir yer var. Tarihi paralar. Evet, Türkiye Cumhuriyeti'ndeki evet, ve yabancı paralar burada da. Evet, burada bir para koleksiyonu yapmışlar. İlginç. Burada da gene para koleksiyonu. Burada bozuk yapmışlar. Evet. Burada da e, Osmanlı'dan herhalde e, Fransızca mı yazıyor? Bir belge arkadaşlar. Tarihi bir belge. Evet, şimdi yavaş yavaş içeri gireceğiz arkadaşlar. Son kez şurayı bir gösterelim. Şöyle amblem. Şurada gene çeşitler var. Şekerleme. Evet. Şeker adına ne isterseniz var arkadaşlar çeşit olarak. Lokum, çikolata, her türlü. Evet, Bahçe Kapı'ya gelirseniz arkadaşlar. Şimdi içeri giriyoruz. İçeride çok güzel bir doğal ortam var. Tarihi dokusunu korumaya çalışmış, korumuş daha doğrusu. Şurada gene acı bademler var. Paketlenmiş lokum çeşitleri. Evet, buradan gene bu da çeşitleri var. Evet arkadaşlar, tarihi Ali Muhittin Hacı Bekir iki yüz kırk beş yıllık bir firma. Fiyatları göstermiyorum şöyle. Evet, bu vitrini dışarıdan göstermiştik arkadaşlar. Evet, tavanlar görüyorsunuz, orijinalliğini koruyor ahşaplar. Aslına uygun dekor edilmiş. Kafalar gene aslına uygun. Evet, hatta şurada şuradaki evet, tahtalar aslına uygun cam. Tarihi dokusunu korumuşlar. Evet, şurada bir helva köşesi var. Helva çeşitleri kış olduğu için. Evet, şöyle. Şurada bir köşeleri var.
Evet, Osmanlı'dan kalan
Yardımcısı.
sanırım şuradaki bir Gürcü'nün.
Sende.
İstediğini açıklama da yapabiliriz. Ondan sonra ona bir bu işe
Ali Kemal Doğan, Doğan, Doğan Metal. Doğan Metal. Bu mu? Tamam bu. Bunlar.
Evet, birazdan soracağız arkadaşlar. Burada da çok güzel bir köşe var, otantik.
Evet.
Evet.
Başka
Şurada çikolata çeşitleri var.
Öyle
Evet, burada da paketler var. Çok pardon, şu ortadaki bey kurucularından mı? Ortadaki beyefendi.
İki gün önce yani pazartesi günü şey geldi.
Şu fesli olan, fesli.
Muayene falan yapıyorlar. Ee,
Kurucusu Hacı Bekir Efendi, oğlu torunu.
Evet efendim. Hacı kurucusu Hacı Bekir Efendi, fotoğraftaki tarihi.
Evet. Evet. Bu onun oğlu, bu da onun torunu.
Ortadaki oğlu, oğlunun ismi neydi efendim?
Ali Bey.
Ali Bey, torunu da şuradaki Muhittin Bey.
Muhittin.
Çok teşekkürler, sağ olun. Evet, tarihi bir
bakımı falan yapılacak işte bir
mekandayız arkadaşlar. Gerçekten insan konuşmakta zorlanıyor. iki yüz kırk beş yıllık bir mekandan bahsediyoruz. Osmanlı döneminde ve Türkiye Cumhuriyeti döneminde yüzlerce bayramda şeker dağıtmış.
Mehmet abi başka bir şey olacak mı abi?
Evet, burada da reçel çeşitleri var.
On beş dakika yok.
sekiz tane pembe.
Pembe sekiz tane mi oldu?
Evet.
yedi tane de ahşap.
Aynen. On beş. Toplam.
Evet.
Şu
Bütün vitrinler.
bir tanesini bu çarpı yedi olacak.
Evet.
Ahşap kirazın.
Tamam.
Evet, pembe kirazı da var herhalde.
Şurada yine paketlenmiş çikolata çeşitleri var.
Büyük
Evet.
Usta burada.
üç tane kullanım otuz kırk lira yüksek yazmışım.
Çok doğal. İmalathaneniz de aşağıda değil mi imalathaneniz?
Yok, imalatımız bir Pendik tarafı.
Başka yerde mi? Peki efendim, tamam.
Pendik. Fabrikamız orada.
Evet, görüyorsunuz burada da tarihi fotoğraflar da
Mesajları geliyor.
görüyoruz. Evet, bütün e, mimarisi
Güzel yaptı.
Ekranı atabilirim sana.
korunmuş ahşap işçilik.
Yani zaten uzun
Bahçe kapıya gelirseniz mutlaka uğrayın derim. Burada da akite şeker çeşitleri var.
Daha nereye
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol.
Size sağ olun. Evet böyle. Burada badem şekerleri var meşhur.
Geliyorum gel. Gel. Şunu da gel.
Evet arkadaşlar.
O yedi tane değil mi Yüksel? Şey...
Aynen o çarpı yedi hepsi.
Çekimi burada bitiriyorum.
Kutu da var mı burada?
Bu da var abi.
Görüşmek dileğiyle yeni çekimlerde.